Sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Bir İSG uzmanı tarafından yine İSG uzmanları için geliştirilmiş Excel tabanlı çalışma ortamı gözetimi işlemlerinizi kayıt edip, uygunsuzlukları ve düzeltici ve önleyici faaliyetleri takip, durum raporunu mail ile bildirim gibi gelişmiş başkaca özellikli, sistematize edilmiş ve otomatikleştirilmiş biçimde yapmamızı sağlayan iş güvenliği uzmanına yardım için güçlendirilmiş bir saha gözlem yönetim sistemidir. Günlük rutinlerinizde zamanınızı alan manuel raporlama, dağınık veriler ve karmaşık takip süreçleri artık tarihe karışıyor. Modüs Gözlem, tam da bu sorunları çözmek için tasarlandı ve Excel'in gücünü mesleğinizin hizmetine sunuyor. Peki, neden Modüs Gözlem? Mevzuata tam uyum, özellikle çalışma hayatımızı kapsayan 6331, 4857 ve 5510 sayılı kanunlar başta olmak üzere, ilgili yönetmeliklere uygun rapor ve bildirimler hazırlayarak yasal süreçlerde her zaman güvende kalmanızı sağlar. Anlık durum kontrolü, şantiyenizin veya işletmenizin İSG durumunu tek bir dashboard üzerinden anlık olarak takip edin. Tüm uygunsuzluklar, döfler ve performans istatistikleri grafiklerle gözlerinizin önünde. İnşaata özel çözümler, inşaat sektörü için önceden tanımlanmış 200'den fazla uygunsuzluk ve özel DÖF talep açıklamaları ile işinizi hızlandırın. Otomatik bildirimler, hazırladığınız raporları tek tıkla PDF'e dönüştürün ve ilgili kişilere otomatik e-posta göndererek iletişim süreçlerinizi kolaylaştırın. Veri güvenliği, tüm verileriniz yerel bilgisayarınızda, hiçbir sunucuya gönderilmeden saklanır. Otomatik yedekleme özelliğiyle de veri kaybı endişesi olmadan çalışabilirsiniz. Lansman fırsatını kaçırmayın.
Sayfamız böyle görünmekte.
Modüs Gözlem'i şimdi satın alarak lansmana özel indirimden faydalanın.
Haftanın konusu benim haftanın konusu olarak.